Merhaba 6. sınıflar. Konumuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ondan önce birkaç küçük hatırlatma yapmak istiyorum. Bazı arkadaşlarınız ödevle ilgili bir şeyler sormuşlardı. Belki sizin de kafanıza takılmıştır. Bu konu değerlendirmemiz ödevdi biliyorsunuz. Buradan bazı şeyleri göstermek istiyorum size. İkinci soruya bakalım. Kaan biriktirdiği parası ile 48 tane roman almıştır. Kaan bu romanları arkadaşlarına eşit sayıda hediye etmek istiyor. Kaan'ın romanları kaç farklı şekilde paylaştırabileceğini bulunuz diyor. Kaan 48 tane romanı bir tane arkadaşına hediye edebilir. Bir arkadaşına hediye ederse romanların hepsini verir. 48 tane romanı verip hepsini bir arkadaşına hediye edebilir. İki arkadaşına hediye ederse romanları her birine 24 tane roman verir. 3 arkadaşına hediye ederse her birine 16 tane roman verir. 4 arkadaşına hediye ederse her birine 12 roman verir. 5 arkadaşına hediye edemez. Çünkü 48 tane romanı 5 kişiye eşit olacak şekilde bölemez. 6 arkadaşına hediye ederse her birine 8 roman verir. 7 arkadaşına hediye edemez çünkü eşit şekilde bölemez. 8 arkadaşına hediye ederse 6 roman verir. 9'a, 10'a, 11'e bölemez. 12 arkadaşına hediye edecek olursa her birine 4 verir. Yani şu yazdıklarımızın tersi olmuş oluyor. Örneğin burada Kaan'ın bu yazdığım şey için iki tane alternatifi var. Ya 6 arkadaşına her birine 8 roman hediye edecek ya da 8 arkadaşına hediye etmek isterse her birine 6 roman hediye edecek. Bu şekilde farklı farklı olabilir. Altıncı soruya bakalım. 110 sayısının bölenlerinden kaç tanesi rakamdır? Bu sayının bölenlerini yazmamızı istiyor ve bunlardan rakam olanlarını soruyor, kaç tane olduğunu. 110 sayısını 1 böler mi? Yani bir sayısı bu sayıyı böler mi? Böler. 1.
110 sayısı 2'ye bölünebilir mi? Evet. 2 sayısı 110'u böler. 3 bölmez, 4 bölmez, 5 bölebilir 110 sayısını tam olarak. 6 bölmez, 7, 8, 9, 10 sayısı böler. 11 sayısı da böler. Böyle daha devam ediyor 110'un bölenleri. Fakat yazmıyorum. Neden? Çünkü bizden rakam olanları istiyordu. Rakam olanlarda 1, 2, 5 yani 3 tane. Rakam biliyorsunuz 0 dahil olmak üzere 0'dan 9'a kadar 9 da dahil olan o işaretlerin her birine rakam diyorduk. Şimdi yine takıldığınız olursa sorabilirsiniz buradan da. Bölünebilme kurallarına başlamıştık. 2 ile bölünebilme için sayının son basamağına yani birler basamağına bakıyordum. Çift olması gerekiyordu. Çiftse 2'ye bölünüyordu. 3 ile bölünebilmesi için sayının rakamları toplamına bakıyordum. Örneğin 48. 48'de bölünür mü bölünmez mi hemen hesaplamak için 8, 4 daha 12 diyorum. 12 3'e bölündüğü için 48 de 3'e bölünür. Şimdi her bir sayının farklı kuralı var. Lütfen bu 2'nin kuralı olanı hepsinde uygulamaya çalışmayın. O sadece 2'yi incelemek için bir kural. 3'ü öğrenmiştik. Şimdi hemen ardından sizin tahmin ettiğiniz gibi 4'e geçmiyoruz. 6 ile bölünebilmeyi inceliyoruz. Neden? Çünkü 6 ile bölünebilme kuralı şudur. Hem 2'ye hem de 3'e kalansız bölünen sayılar 6 ile kalansız bölünebilir. Yani az önce şurada gördüğümüz bu iki kuralı birlikte sağlayan sayılar 6'ya tam bölünebilir. 96 inceleyelim. 96 6'ya tam bölünür mü? Bakalım. 96 önce 2'yi inceliyorum. 96 2'ye bölünebilir mi? Evet. Burası 6 olduğu için bölünür. Peki 96 3'e bölünebilir mi? 9, 6 daha 15. 15 3'e bölündüğü için 3'e de bölünür. Evet, hem 2'ye bölünebildi Şurada gösterelim. Hem 2'ye bölünebildi, bakın kalansız bölündü. Hem de 3'e bölünebildi. İşte bir sayı hem 2'ye hem de 3'e bölünebiliyorsa 6'ya kalansız bölünebilir. Zaten 6'nın kuralı bize bunu söylüyor. Bir de şunu da söyleyeyim hemen unutmadan. Burada bazı sıra sizdeleri yapacağım, bazılarını size bırakacağım. O yapmadıklarımı siz yapıyorsunuz evde defterinize. Bu konuyu yazdıktan sonra tabii ki. Ve en sondaki konu değerlendirmeyi de size ödev olarak bırakıyorum. Örneğin sıra sizde 3'ü ben yapayım, 4 size kalsın. 4 basamaklı 2 kutu 6 4 doğal sayısı 6 ile kalansız bölünebiliyor. Buna göre kutu yerine yazılabilecek rakamları bulunuz. Hemen düşünüyorum. 6 ile tam bölünebiliyorsa hem 2'ye hem de 3'e bölünmesi lazım. Bakıyorum ki zaten 2'ye bölünüyor. Çünkü sonu 4. O zaman rakamları toplamının 3'ün katı olması lazım. Bir de ayrıyeten 3'e bölünebilmesi için. 6, 4 daha 10, 2 de burada 12. O zaman ben kutu yerine 0 yazabilirim. 12 artı 0, 12 eder. 3'e bölünür. 15 olursa da 3'e bölünür. O zaman 12 etmişti. 15 etsin diye 3 yazmam lazım. 15, 18, 12 etmişti. 6 daha 18 eder. Şu an rakamları toplamı 12 etmişti. 9 daha 21 eder ve yine 3'e bölünür. 0, 3, 6, 9 rakamlarını yazabiliriz. Sıra sizde, 4'ü siz yapın. Şimdi 4'e bölünebilmeyle devam edelim. 4'e bölünebilme kuralı da şudur. Bir sayı var. Sayının son iki basamağı 0, 0 veya 4'ün katı ise bu sayılar 4'e kalansız bölünebilir. Sayının birler ve onlar basamağından söz ediyorum. 4'ün katı olması lazım tüm sayının 4'e bölünebilmesi için. 128. Hemen bakacağım yer son ikisi. Şurası 28. 28 4'e bölünüyorsa, ki bölünüyor, bu sayı da 4'e tam bölünür.
5'e bölünebilme ise çok basit. Sayının son rakamı burası 0 ya da 5 olacak. 110 sayısı sonu 0 olduğu için bölünür. 4 basamaklı 5, 8, 6 üçgen sayısı 4 ile tam bölünebiliyor. Buna göre üçgen yerine yazılabilecek rakamları bulunuz. Yazalım. Şimdi son ikisine bakacağım. Şuraya yazacağım sayılar önemli. 0 yazsam buraya 60 olur. 64'e bölünür mü? Bölünür. 4 yazsam burada başta hep 6 zaten duruyor. 60 bölünür. 64 olsa yine bölünür. Şöyle yapalım. 64 olsa yine bölünür. 68 olsa yine 4'e bölünür. Başka da altılı olup 4'e bölünen bir şey elde edemiyorum. Yok çünkü. İşte yazmamız gereken rakamlar 0, 4 ve 8. Sıra sizde 6'yı da göstereyim. Çünkü bu da 5'e bölünebilme ile ilgili. 6, 9, 0 üçgen sayısı 5 ile kalansız bölünebilen rakamları farklı. Lütfen soruda bu ifadeye dikkat edelim. Rakamları farklı. Bu aynı rakamları kullanamazsın demek. Bir doğal sayı ise üçgen yerine kaç farklı rakam yazılabilir? Bir defa 5 ile bölünmesi için 0 ya da 5 olması lazım. Ama rakamları farklı dediği için 0'ı alamam. Sadece yazabileceğim 5 var. Kaç farklı rakam yazılabilir? Sadece bir tane. O sayı da nedir yazabileceğimiz sayı? 5.
Evet. Şimdi bunu da temizleyelim. Önceki videomuzda 2'yi ve 3'ü gördük. Şimdi 6'yı, 4'ü, 5'i, 2 tane daha var göstermek istediğim kural. 9. 9 da 3'e çok benzer. Basamaklarındaki rakamların toplamı 9'un katı olan sayılar 9 ile kalansız bölünebilir. 3 için rakamları toplamının 3 ve 3'ün katı olmasını istiyorduk. 9 için de rakamları toplamının 9 ya da 9'un katı. Örneğin 576 sayısı bölünüyor mu diye inceleyeceğiz. Bölme işlemi yapmadan şu şekilde inceleyebiliriz. 5, 7 daha artı 6 daha 18 eder. 18 9'un katı olduğu için bu sayı 9'a tam bölünebilir. 7. sıra sizdeyi göstereyim. Bu sayının 9 ile bölümünden kalanın kaç olduğunu bulunuz. Şimdi burada uzun uzun bölme işlemi yapmamıza gerek yok. Şu şekilde çözebiliriz. İlk önce 9'a bölünüyor mu onu bir tespit edeyim. Rakamlarının toplamı ne eder? 3 artı 5 artı 2 artı 6. Ne etti? 8, 10, 16. Gördüğünüz gibi 16 sayısı 9'a bölünmediği için bu sayı da bölünmüyor. Peki kalan kaç olur? 16'nın 9'a bölümünden kalan kaç ise bu sayının da 9'a bölümünden kalan o olur. 16'yı 9'a bölüyorum. Evet, kalan 7 oldu. İşte bu sayının da 9'a bölümünden kalan 7 olur. Sıra sizde, 8'i size bırakıyorum.
Ve son kuralımız 10. Bunu zaten siz biliyorsunuzdur belki de. Birler basamağı 0 olan sayılar 10'a kalansız bölünür. Sonu mutlaka 0 olacak. 890 sonu 0, 10'a kalansız bölünür. Bu kalanlı bölünüyorsa eğer, yani tam bölünmüyorsa kalan da buradaki rakam olur. 4 basamaklı, sıra sizde 9'a bakalım. 4 basamaklı 10'a tam bölünebilen rakamları farklı en büyük sayıyı bulunuz. En büyük dediği için 9 ile başlıyorum. Rakamları farklı dediği için 8, 7, 10'a tam bölünecekmiş. Mutlaka sonu 0 olacak o zaman. 9870. 10'uncuyu da göstereyim. Sıra sizde 10. Bu işlemin sonucunun 10 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi 10 ile bölümünden kalanı bulmak için bizim için ne önemliydi? Sayının birler basamağı. Şimdi hemen şununla şunu çarparsam, 18 ile 12'yi çarparsam, bu işlemi yapınca bu sonucun birler basamağı, böyle bildiğiniz çarpma işlemi yapacaksınız. Yani yaptığınızı düşünün. Sizin de yapmanıza gerek yok. Bu sayının sonucu ne çıkacak? Birler basamağı 6 olan bir şey çıkacak. O birler basamağı 6 olan şeyi bir de 31 ile çarparsak 1 kere 6 6. Bunun sonucu da yine 6'lı bir şey çıkacak. Yani demek istediğim şu. Biz her durumda bu çarpma işlemini yapmadan da birler basamağının 6 olduğunu biliyoruz. Birler basamağı 6 ise 10 ile bölümünden de kalan ne olacaktır? 6 olacaktır. Çünkü 6 fazlalık. Evet, şimdi bunu da bitirdik.
Şöyle yapalım. Ve şimdi konu değerlendirme var. Buradaki konu değerlendirmeyi yapıyorsunuz. Takıldığınız olursa yine sorarsınız. Evet. Lütfen sizden isteğim şu, bunlarla ilgili soruları yapabilmeniz için bu kuralları deftere yazdıktan sonra şu şekilde mesela başlık atacağız. 10 ile bölünebilme. Benim kitabımızdaki sırada, gösterdiğim sırada yani. 10 ile bölünebilme diye başlık atacağız. Bunu yazacağız. Buradaki açıklamayı yazacağız. Ve şu örneği ve açıklamasını yazacağız. Örneği ve açıklamasını. Zaten her sayının kuralında bu vardı. Bir açıklama, bir de örnek kısmını yazacağız. Sıra sizdeleri üstüne yapabilirsiniz. Konu değerlendirmeyi de üstüne yapabilirsiniz. Konu değerlendirmedeki yapamadıklarınıza zaten sonra bakarız. Sonraki dersimizde. Bunları yapabilmemiz için evet bu kuralları çok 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 iyi öğrenmemiz gerekir. Böyle kuralları yazdıktan sonra kafanızdan bir tekrarlayın. 4'e bölünebilme kuralı neydi diye onu bir düşünün. Sonra sanki birisi size soruyormuş gibi. 6'ya bölünebilme kuralı neydi? Böyle kafanızdan düşünürseniz hem de bir tekrar yapmış olursunuz. Daha iyi olur. Sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın.